VİESSMANN ayarlanabilir oda termostatımızın kullanım ve ayarlarını kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle menüye girmek için dönerli butonumuzu basılı tutuyoruz. Semboller yanıp sönmeye başlayınca bırakıyoruz. Sağa doğru hareketimizde ilk etapta düşümlü dediğimiz ekonomik mod minimum ayarını istiyor bizden. Bunu da ayarlamak ya da değiştirmek isterseniz buradan bir kez dönerli butona basarsak istediğimiz sıcaklık değerine getirip tekrar basıp bırakmamız yeterli olacak. Bir sonraki işlemimiz zaman ayarı. Saati ayarlamak için saat dilimi yanıp sönerken bas bıraktığımızda güncel saati isteyecek. Şu an için on dokuz çeviriyorum. Dakikaya geldim. Yine çevirerek dakikanın ayarını yapıyorum. otuz yedi. Bir sonraki işlem haftanın hangi günü olduğunu soruyor. Burada da rakamların altındaki işaretler yanıp sönerken tek dokunduğumda hangi günse ona gelen rakamı şey yapıyorum. Birinci gün pazartesi olmak şartıyla. Bugün günlerden perşembe, dördü seçiyorum. Bir sonraki işleme geçiyorum. Burada da cihazımın hafta içi veya hafta sonu alttaki dilimlere bakarsanız veya tüm tek tek günleri ayarlamanızı sağlıyor. Burada tercihinize göre artık e, ya tüm haftayı veya hafta içi, hafta sonu birebir. Hangisini istiyorsanız o yanıp sönerken basıyorsunuz. Yukarıdaki dilimler işaretli olanlar da çalışacak. Boş geçtiğinizde de otomatikte bekleyecek. Her sağa çevirdiğinizde bir sonraki dilime geçecek ve son e, hareketinizi kabul edecek. Sağa doğru çevirdiğinizde çalışmasını istediğiniz saatlere geçiyor. Mesela biz şu anda örnek olarak çalışsın diyelim. Saat altıda çalışsın, yedide çalışsın, sekizde evden çıktık çalışmasın. Akşama kadar mesela evde yokuz. Ne yapalım? on yedide çalışsın istiyoruz. Sağa doğru hareket edelim. Ta ki yirmi üçe kadar çalışsın. İşaretlemeleri tamamladıktan sonra basıyoruz. Hafızaya alıyor. Bir sonraki dilimde hafta sonu. Hafta sonu nasıl çalışmasını istiyoruz? Tüm gün evde olduğumuz için tüm gün çalışmasını isteyebiliriz.
yirmi dört saate de çalış dedik. Bastık, hafızaya aldık. Bir sonraki işlemimiz birebir istiyorsanız onları yapar. Yani pazartesi günü şöyle çalış, salı böyle çalış, çarşamba, perşembe, cuma birebir de ayarlayabiliyorsunuz. Bu da P L dediğimiz servis menüsünün olduğu parametrelerin değiştiği bölüm. Burada işlem yapmıyorsunuz. Exit'la da seçtiğinizde ana ekrana dönüyorsunuz.